Arkadaşlar hepinize merhabalar. İşte bugün Akçasahne'nin son günündeyiz. Arkadaşlarla veda etmek için bir araya geldik. İşte görüyorsunuz bizimle beraber 16 hafta boyunca eğitimi bitiren, tamamlayan arkadaşlar hem bu eğlencenin paydaşı oldular hem bize yol arkadaşlığı yaptılar. Hem de şu anda yeni açılan gruplara çalışma arkadaşlığı yaparak onların daha hızlı bir şekilde kaynaşmasını sağlıyorlar. Ben şimdi sevgili kameramanımız Furkan Solmaz'la beraber onların aralarında gezerek şu geçen süreç hakkında onlardan birkaç cümle duymak istiyor. Bizim burada yaptığımız işi bundan sonra gelecek insanlara aktarmaları, anlatmaları ve insanların bizim hakkımızda merak ettiği soruların cevaplarını bulmaları adına Onlara çeşitli sorular yönelteceğiz. Şu an hepsinin kafası bunaldı. Ne desem yaparlar. Ma Zinga. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onları çok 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 seviyorum. Şimdi ilk sorumuzu bizim tiyatromuzun prensesi, küçük prenses Yağmur Adil'e soruyoruz. Kamera burası. Bayağı öğretmişim arkadaşlar. Temel oyunculuk ve hepsini öğrenmiş mesela. Hiç doğal oynuyor. Akça sahne senin için nasıl geçti?
Akçasahne benim için geçmedi, geçmeye devam edecek. Eylül'de.
Ay. Vay Aristo'dan başladık alkış. Ama hiçbir şey anlamadık. Mesela Bahattin teyze gene gelmez. Bahattin de teyze olmasın canım. Bahattin teyze kusura bakmayın. Linç, is- Düşünsene Twitter'a düşüyormuşum yani. Evet sevgili sanatçımız Ali Emre. YouTube kanalına abone olmayı <coughs> subscribe my channel. Şimdi sevgili Ali Emre nasıl geçti?
Oldukça samimi, güzel, etkili.
Bırak şimdi kız düşürdün mü içe?
Her yönden
O etkili ne? Samimi etkili. Amacına ulaştın.
ulaşmaya devam ediyorum.
Ayva! Ustam Pirivan açtı kovala. Şimdi geldi Dostoyevski'nin küçüklüğü. Buyurun. Sevgili Arzu Kaşıkçı.
Akçasahne çok güzel bir deneyimdi. Zaten yola devam bu şekilde.
Ama başkalarının gelmesi için teşvik edici bir cümle de kurman gerekiyor.
Gelin biz burada.
Gelin.
A- Arzu aynı benim gibi.
Teşekkürler.
Gelin gidin.
Evet, Instagram'ın aranan ismi
TikToker. Merve Sümer.
Turuncu ve Öfkeli. Hadi bakalım.
BMW.
Benim için Akçasahne bu yıl gerçekten hani çok güzel arkadaşlıklar kazandırdı bana. Hani üniversite ortamının da haricinde e, çok güzel arkadaşlıklar kazandığıma inanıyorum ve aynı zamanda buradayken kendim olabildiğimi hissettim.
Bir şey öğrendin mi?
Öğrendim.
Ne öğrendin?
Yalan El kitabı.
Sınavda hep bunların dedikleri çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar biziz.
Bir dakika bir dakika.
Bunlar bir. Bunlar iki.
Arkadaşlar.
Bunlar üç. Aha bunlar dört.
E, Diksiyon nasıl gelişmiş herkeste ama. Aha burada kardeş, yürü, babuş. Hepsini öğrenmişsiniz. Bu adam simülasyon. Tofaşı olan eklesin. Ve şimdi geldik Latince dersiyle bir aradayız.
Ya Akçasahne gerçekten e, hayata çok güzel şeyler katmamı sağladı. Kurulan dostluklar olsun, tanıştığım kişiler olsun.
Oğlum NLP eğitmeni gibi hissediyorum tamam mı? Hayatta bakışım değişti. O ilk Akça Hoca ile ilk eğitimimizden sonra evet artık
Hocam oraya çekemem şimdi. Hani
Gerçekten yani Akça
Evet.
YouTube'a düşebilir bu video.
Sahne çok güzel deneyimler kattı, deneyimler yaşattı. Hiç unutulmayacak şeyler yaşandı.
Bahçıvanın biberi tebrikler.
Geldi bizim rockstarımız. Barış Manço'nun kuzeni.
Birkaç cümle.
Aa,
Yoksa arkadaşlar 15'er dakika dinleriz. Şimdi çocuğun sözünü kestin diye yorum yazacak olanlar bu adam simülasyon değil. Evet.
İnsanlar e, başka birilerinin hayatını yaşamak em, İnsanlar başka birinin hayatını yaşamaya çalışarak aslında rol yapıyorlar.
Boydan çık. Evet.
Buraya gelirseniz gerçekten de onların ne kadar kötü bir oyuncu olduğunu göreceksiniz ve siz bir adım daha ileri gideceksiniz.
Kamerada nasıl yakışıklı ve tatlısın biliyor musun? Sen bizi hep böyle öp, ben de seni öperim karşılıklı. Tamam mı? Bir sen de. Benim fotoğrafların altına yazsana alev falan. Evet.
Yazarım hocam.
Sevgili Murat ODTÜ'de okuyor arkadaşlar. Okumuş çocuk Akçasahne hakkında ne düşünüyor?
Ee, Akçasahne'nin tadını alınca bırakamadım açıkçası.
Oğlum Akçasahne'de bir erotik shop gibi bahset. Tadını alınca yok. Bir gece geçirdik. Hocayla her şey çok tatlı. Daha böyle entelektüel şeyler.
Tabii daha entelektüel.
Franz Kafka mesela arada böyle şey.
Bir kere yaptığımız ses egzersizleri olsun.
Se ne?
Ee, ses
Ses mi?
Bak mesela.
egzersizleri.
Parmağını getiriyorsun ağzına sok.
Evet mesela e, Röpte Chamber dedik.
Bir kelime söyle. İnanılmaz.
Oo!
Gel abi gel. Yaratıcıdır ama yaratıcıdır. Furkan da alkışları çekiyor bak. Seyirci. Sen Hasan Cankaya mısın? Alkışları çekiyorsun. Evet buyur canım.
İlhan Demirci.
Cumartesi günleri e, uyanmaya üşeneceğimiz yerde buraya böyle bir hafta çabucak geçsin de keyifle gelelim dediğimiz gayet dünya tatlısı.
Hadi ağlayın.
Şu anda da tam uyanmış değil gibi ama değil mi?
Bir oluşum. Evet.
Hala bir uykunun
Gözler.
Ama
sinyalleri var.
uyuyamadım heyecandan.
Akça sahne olsa da olur olmasa da olur dedi. Geç geldi ama olsun.
Şimdi ya o kadar zoom'da yapma da.
Akça geziyor orada göründünüz. Tamam tamam. Çok güzel görünüyorsun tamam. Şey uzaktan çekeyim mi?
Ee, Akçasahne hem çok eğlendiğimiz, eğlenirken de aslında birçok şey öğrendiğimiz bir yerdi. Bence bu ikisi birçok şey işte.
Ne öğrendin? Ya arkadaşlar ne öğrendin deyince kitleniyorlar.
Şimdi say say.
O öyle olmalı.
Ee, yani bu ikisi birleşince bence çok kıymetli bir şey.
Ara. Aa.
Gelin buraya.
İşte Akça sahnenin Ayda bakın arkadaşlar.
Bu kadar.
Dur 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 dur. İşte Akça sahne. Kapıdan değil pencereden. Oğlum buradan nasıl girdin ya? Evet arkadaşımız şimdi hazırlanacak birazdan konuşması için.
Alperen.
Biz hemen 6 yaşındaki anılarıyla haftalarca gündem maddesi olan sevgili Öykü birkaç cümleyle lütfen anılara dalma bak.
Tamam yok uzatmayacağım onlardan bahsetmiyorum.
Evet.
Aşı sahne çok güzeldi. Çünkü yani bir sürü çeşitten insan tanıdım. Bir sürü farklı insan tanıdım ve çok eğlenceli oldu.
Hristiyanı var, gay var, lezbiyeni var.
Efe Danstar.
Değişik şeyler. Ya o zaten <laughs> yani herkesle ayrı ayrı konuştuk. Yani Türk Üniversitesi o ö- öldürme sahnesi mi?
Şu öldürme sahnesini bir yap. Son bir yap. Şu öldürme sahneni. Şu- Evet çabuk 3, 2, 1.
İşte bu. Gerçek bir tiyatrocu alkış. İşte övgü. Ricky Martin küpeleriyle sahnemizin güler yüzü oldu. Buyurun.
Öncelikle herkese
Ricky Martin değil ya. O sanatçı diyor ya. Rick'miş Rick.
Hiç Minaj
Yani o, gülme o teknik direktör Dick. Evet. Buyurun.
Evet, Akçasahne samimi insanların bir araya geldiği ve gerçekten kendiniz olabileceğiniz bir ortam. Pek çok şey öğrendik. Diyafram nefesi, sahneye hitap
Bir dakika arkadaşlar arkadaşımızı niye dinlemiyorsunuz? Akça
Hangi eğitim aldık biz?
Saygı eğitimini almadık mı? Saygının İngilizcesi neydi? Request mi?
Respect.
Respectmiş ya. Ulan 3 tane üniversitede okudum. Bir İngilizceyi çözemedim be. ODTÜ selam, Boğaziçi selam, BİLKENT hay.
Kısacası gelin ya eğlenceli.
Teşekkürler. Evet, Kırıkkale'nin günü. Artık, artık medeniyet gelmesi lazım dedik.
Arkadaşlar bugün
Bak Baturay seni
Evet
Azra Hanım
kurtarıyorum.
Kırıkkale'ye medeniyet gelmesi için buraya geldim ve Kırıkkale'de edinemeyeceğim arkadaşlar edindim.
Ötü'ymiş.
Arkadaş edinmek istiyorsanız buraya gelin.
Oo.
Hayda. Akça sahneden de bir arkadaşlık platformu. Olmaz mı?
Şuradan istek atabilirsiniz.
Akça değil.
Şuradan yiyeceğim.
Tam şuralarda bir yerde bırakıyorum.
Ama olmaz ya. Herkes bize gelir.
Hocam Işıl Hanım'a.
Evet. Işıl'da mıyız?
O Nisa Hanım'dayız lütfen. Ladies first ya.
Geliyoruz. Ve sevgili Işıl.
Lütfen.
Tamam çok güzelsiniz.
Öncelikle
Bu ne ya? Bir gözle bir sen iki tamam.
Kameraya nasıl vurdu sen Ozan Güven misin? Evet.
bu
Bana baksana bak şöyle durmuşum yani. Utanmıyorum ki ben.
Welcome to my channel. So we will today we will talk about something uh, genuine things.
Ez gözü babu
First, <laughs> arkadaşlar bu gelişmiş primatlar ailesine geldiğiniz için mutlu olabilirsiniz. Çok iyi dostlar edindim. Hepsi deli oldu. Benim gibi.
İşte diyoruz ya hep farklı insanlar var.
Arkadaşlar hemen kanalı değiştirmeden siz ben Mert Bey'e en büyük asker bizim asker.
Arkadaşlar.
En büyük asker bizim asker.
Teşekkürler.
Öğretirken eğlendiren, eğlendirin, eğlendirirken öğreten bir sahne var burada. O da Akçasahne. Herkesi bekliyoruz buraya.
Oo!
Teşekkürler.
Nisa 36 kişi, 37 kişisin ya.
Sonuncu kişiyimi hala düşünmedim.
Sen de oradan çal.
Öykü anıları bırak dedik video kaydını. Arkadaşlar gene anı anlatıyor.
Ama anlatmıyorum bana.
Anını evet.
Ee, Akçasahne sosyal anlamda gerçekten geliştiren ve en önemli bana kattığını düşündüğüm özgüven ve e, utanmanın gereksiz olduğunu, samimiyetin önemli
Ya beni biraz över misin? Şuradaki arkadaşlar bir Allah'ın kulu da beni övmedi ya. Beni ama genç kızlar nasıl ekleyecek?
İsmini zaten
Benden
Akça Hoca
ismini zaten
niye övgüyle bahsetmiyorsunuz?
efsane birisidir.
Evet. Ha, bak övüyor.
Görmeniz, tanımanız lazım.
Teşekkür Işıl ö- çabuk öv beni.
Yani
Öncelikle bu insanoğlu olmasaydı biz muhtemelen hiç tanışamayacaktık.
Yes! Teşekkür.
Akça olmasaydı burada olmazdım.
Kızlar ekleyin. Nereden ekleyecekler beni?
Benim hesabımdan
Ay aa. Neyse yarısı senin yarısı. Bitti mi? Şimdi söz kimde arkadaşlar? Bitti mi? Herkes konuştu mu? Sevgili kardeşim son söz sende. Akçasahne sana ne kattı? Yaklaş. Kardeşim Akçasahne'nin
Konuşan herkesten farklı bir şey söyleyemeyeceğim ama dinlemedim onları da yani doğrudur kesin. Ben de çok eğlendim. Çok arkadaş edindik. Hepsi güzel insanlar. Sizi de buraya beklerim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya katılan birbirinden onlarca farklı düşüncedeki onlarca insanlar çok güzel vakit geçirdik. İşte bu sosyal ortam kimliklerimizi dışarıda bırakıyoruz demiştik ilk gün ve gerçekten bıraktık. Böylesine bir arkadaş grubu bir araya geldi ve burada haftalarca birbirleriyle çok saygılı ve kaliteli bir iletişim kurarak keyifli vakit geçirdiler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.